Bu arada kim yazmış? Yani Cem Ertik yazmış. Bence Türk futbolu ileriye gidiyor. Eskiden Avrupa'da gruplardan zor çıkardık. Şimdi kök söktürüyoruz.
Şimdi Türk futbolunun, pardon ismini alabilir miyim bir daha?
Cem Ertik.
Cem Bey, aynen size katılıyorum. Müsaade ederse Erbatur Bey, küçük bir hatırlatma yapacağım.
Estağfurullah abi. Buyurun.
Hepimiz nostalji seviyoruz. 2002 sezonunda, 2003 sezonunda bir önceki yıl, yani 2000'de Avrupa şampiyonu kim? Galatasaray.
Galatasaray.
2001'de kim? Liverpool. 2001-2002'de kim? Feyenoord. 2001-2002'deki Avrupa UEFA şampiyonu Feyenoord. Ertesi sene Şampiyonlar Ligi ön elemesinde Fener'le eşleşiyor. Fenerbahçe ile. Şampiyonlar Ligi ön elemesinde Fenerbahçe'nin hocası Werner Roland. Büyük transferi de Ortega.
Ariel Ortega.
O sırada Feyenoord'da Van Hooijdonk var. Bir de Jon Dahl Tomasson var. Bir önceki senenin UEFA şampiyonu takım Şampiyonlar Ligi ön elemesinde Fener'le eşleşiyor. İlk maç 1-0. Feyenoord kazanıyor. De Kuip'te. İkinci maç burada 2-0. Gene Feyenoord kazanıyor. Van Hooijdonk'a da büyük sevgi gösterileri var. Ertesi sene zaten Van Hooijdonk Fener'e geliyor filan.
Geliyor.
O zaman o takımda 19 yaşında genç bir sol açık var. O da Van Persie.
Çok güzel.
Şimdi o günden bugüne gelelim, 14 yıl geçmiş. O tarihlerde de Hollanda milli takımının hocası Dick Advocaat. Tamam mı?
Ama bak nostalji böyle yapılır işte.
2014, 14 yıl geçmiş aradan. 14 yıl sonra Fenerbahçe Feyenoord'u rahat yenmiş. Yani şöyle rahat yenmiş. 65'ten sonra Feyenoord bırakmış yani. Tamam abi demiş yani biz yenemeyeceğiz belli oldu. Hangi Feyenoord? Müzesinde Şampiyon Kulüpler Kupası olan, UEFA Kupası olan, kıtalar arası kupası olan falan bir takım yani.
Aynen öyle.
Korkunç bir Avrupa tecrübesine sahip, müthiş seyircisi olan, uluslararası çapta tanınırlığı daha yüksek olan, üstelik de Hollanda Ligi'nde de zirvede olan bir takım. Şimdi bu Feyenoord'da sen 65'ten sonra ya biz bunları yenemeyiz demişsin. Dedirttin.
19 maçtır yenilmiyorlar evde.
Dedirtmişsin yani. Demişsin adamlar bırakmışlar yani artık. Zorlamışlar, zor olmamış. Sonra bırakmış artık. Şimdi Hollanda futbolu gerilemiş de bu tartışılabilir.
Ayrı bir tartışma konusu.
Ama biz geliştik. Bu kesin.
Kesinlikle.
2002'deki Fenerbahçe'deki oyuncular az buz oyuncular değil. Rapaić, Revivo, Ortega sonradan oyuna soktu falan da.
O zamanki Fenerbahçe ile şimdiki Fenerbahçe arasında çok fark var. O zamanki Türk futbolu ile şimdiki Türk futbolu arasında da çok fark var.
Tabii çok da yatırım var abi. O zaten aslında doğal bir süreç.
Sürekli sürekli harcanan paralar, evet biz kulüpleri batırdık, ekonomimizi rezil ettik, ihale arttıkça borçlar da arttı filan ama arada sırada yani en de sonunda bir küçük bir tortuda bir gelişim kat ettik. Bugün ortalama bir Belçika takımıyla, ortalama bir Hollanda takımıyla, ortalama bir Alman takımıyla filan eşleştiğimizde artık çekinmiyoruz. Üst düzey bir takımla eşleştiğimiz zaman ciddiye aldığımızda genellikle o turları geçiyoruz.
Çekinmeyiz zaten.
Yani olduğumuz yer neresi bizim ekonomik olarak? 6. büyük ligi izliyoruz. Ne diyoruz? Biz hep lafa gelince öyle demiyor muyuz? Biz 6. büyük ekonomi izliyoruz. Avrupa'da 6. büyük ekonomiyiz. Futbolumuzu da oraya doğru çıkarmamız lazım. Gerçekten Türk futbolu gelişti. Cem Bey'e katılıyorum.
Aynen öyle.
Dünkü maçta bunu hissettim. 14 yılda bu kadar yol kat etmişiz. Belki daha fazla kat etmeliydik.
Orası da öyle.
Ama gene de geldiğimiz nokta sevindirici. 3 takımla son 32'deyiz. Bana göre 3 takımla son 16'ya devam edeceğiz.
Denk geldi yani. Bu arada Mehmet abi.
Şimdi Serdar geliştik diyor. Kısmen katılmıyorum.
Olur.
Halen diyor ya işte irili ufaklı Alman takımı çıkar, Hollanda takımı çıkar, Belçika korkmuyoruz. Şimdi ben size çalışmıştım Allah'tan dersime, konuyu bilmemekle beraber.
Tamam.
Daha önce de aslında ben bunu bugün sana gönderip grafik falan yaptırmak istiyordum da neyse kafa bulaşık dedi.
Olsun.
Medipol Başakşehir Rijeka 0-0-2-2.
Rijeka kim?
Shakhtar Hırvat takımı. Shakhtar 2-0 2-1 kayıp.
Shakhtar'ı kenara koyuyorum.
Shakhtar'ı geçelim abi.
Evet.
Fenerbahçe Zorya 1-1 burada 1-0.
Tamam. <clears throat> Burada 2-0.
Konya 2-0. Konya orada 2-0 burada 1-0. Tekrar Shakhtar. Osmanlı ki Osmanlı'nın tablosu iyi. Moldova ekibi Zimbru 5-0 2-2. Estonya ekibi Kalju 1-0 2-0. Danimarka ekibi 1-0 2-0 Midland. Beşiktaş 1-1 6-0 ve milli takım Hırvatistan 1-1, İzlanda 2-0, Ukrayna 2-2. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Serdar'ın dediği yanlış değil. Peki bu az önce sözünü ettiğimiz, övdüğümüz Osmanlı tablosunda Osmanlı kimleri yendi?
Villarreal yendi.
İspanya,
Doğru.
Zürih, İsviçre.
Zürih. İsviçre.
Beşiktaş kimden 4 puan aldı? İtalya.
İtalyan.
Beşiktaş kimden 2 puan aldı?
Kiev'den bir aldı.
Hayır. Kimden 2 puan aldı? Portekiz.
Portekiz'den.
Şunu anlatmaya çalışıyorum. Serdar'ın dediklerine kısmi katıldığım o. Halen bir düzen karşısında gözüne <laughs> fener tutulmuş tavşana dönen bir ülke futbolun var senin. Milli takım bazında. Bu saydığım maçların hepsi 20 Temmuz'dan bu yana gelen maçlar.
Bir dakika. Abi
Yani şeye karşı, düzene karşı, düzen oyunlarına karşı bitiyorsun ama Hollanda, kısmen Almanya, İtalya, İspanya, Portekiz gibi top oynamaya gayret eden takımları yendik abi işte. Hepsini yendik.
Bak şuradan sana aslında bize yani doğru söylüyor. Çok doğru. Çok doğru bir yere temas ettim evet. Yani şunu demeye çalışıyor. Düzen oyunlarını şöyle açabilir miyiz?
sistem.
Fenerbahçe Feyenoord'la oynarken de Manchester United'la da oynarken de Manchester United'da Feyenoord'da kazanmayı oynar. Doğru mu?
Doğru.
Beşiktaş Napoli ile ve Benfica ile oynarken içeride dışarıda.
Hı hı.
Napoli'de Benfica'da neye oynar? Kazanmayı oynar.
Aynen öyle.
Ama futbol oynarlar.
Yani.
Osmanlı Villarreal'le oynarken Villarreal içeride dışarıda ne oynar?
Kazanmayı oynarlar.
Kazanmak için oynar. Yani oyun oynamaya çalışır.
Tabii.
Ama Mehmet'in örneğine geliyorum. Zorya önce bir kapanayım sonra kontratakla çıkayım diye düşünür.
Çok öyle değil ama sistemi de var. İyi alan kapatıyor. Mesela biraz sonra maça gelirsek Fenerbahçe burada mı orada?
Dinamo Kiev 1-0 yaptı. 11 kişi geri geldi abi.
Burada.
Orada. 11 kişi geri geldi.
Ha orada.
Geldi.
11 kişi geldi.
8.30 arası. 8.30 arası.
Yani 9'da gol oldu ya.
Hı.
Ondan sonra geri geldi. Yani hem direnç sağlayan hem de seni daha kendisinden biraz daha iyi görüp, biraz daha büyük görüp ona göre oynayan takımları aşmada zorluk yaşıyoruz Avrupa'da. Çok doğru tespit. Çünkü Anadolu takımları savunma kapasitelerini genişlettiler Türkiye'dekiler. Hücum kapasitelerini genişletemediler. Kapanıyorlar, çıkamıyorlar.
Çok güzel. Bir örnek vereceğim.
Kapanıp çıkanların hepsi bizi Avrupa'da yeniyor.
Bravo. Bir örnek vereceğim izninle.
Söyleme estağfurullah.
Antalyaspor takımının hocası Rıza Hoca mütevazı bir adam.
Doğru.
Büyüklük egosu kompleksinde kibrinde değil. Antalyaspor mütevazı bir kadro. Eto'yu bir kenara bırakıyorum. Antalyaspor mütevazı bir kadro.
Tamam.
Geçen hafta 14'te başlayan Başakşehir Antalya maçında ne yaptı biliyor musun?
Ne yaptı?
O senin dediğin savunmayı hücumda yaptı. Abdullah Hoca'nın silahıyla geldi, Abdullah Hoca'yı kafasından vurdu. Ne yaptı biliyor musun? Ben maçların maç boyu baktım. Bilmiyorum ekrana da.
Önden bastılar.
Yo. Başakşehir dediğin mevzu Emre de vardı. Epureanu, Emre, Mossoro. Şöyle gidiyor.
Evet doğru.
Epureanu, Emre, Mossoro. Hop Eto'yu bir koydu şeyin önüne.
Epriano'nun önüne.
Epureanu'nun önüne. Hadi sen şimdi Yalçın'la oyna dedi. Yalçın'la oynayamadı. Ne yaptı Abdullah Avcı? Ta şeyde hatırla. Galatasaray maçındaki taktiği neydi? Geldi burada anlattı ne bile. Dedi ki ben dedi Hakan Balta, Karol Snyder tarafını kestim dedi. Hocam sen de büyüdükçe seni de kesiyorlar işte.
Öyle abi.
Yani artık savunma sadece savunmada yapılan bir şey olmaktan çıktı.
Tabii.
Savunma hücumdan başlatılan bir şey olma tarafına geldi. Serdar'dan bu noktada ayrıldım. Bir küçücük nokta daha var. Zorya türü takımlarda artık şey yapıyorlar. Tamam diyorlar. Özellikle alan ve parselasyon dediğimiz o bilgiyle beraber seni saha içerisinde kımıldatmıyorlar.
Şimdi bir de şunun dikkatimi çekti benim. Çekiyor. Bak mesela Fenerbahçe Zorya. Yani Beşiktaş'tan örnek veremiyorum. Beşiktaş'ta bu seviyede yani Zorya gibi küçük daha böyle yeni yeni Avrupa'ya çıkmış bir takım yok.
Ama grubun zoryası da Dinamo Kiev'di bu arada.
Ama yok değil.
Ama o zor ya değil canım. Dinamo
Dinamo Kiev bak.
Grubun
Kiev o yani.
Şimdi bak Zorya'da olay şu.
zoryası dedi.
Zorya her iki maçta da Fener'den iyi oynadı bak. Her ikisinde de.
Orada muhteşem oynadılar.
Tamam mı? Her iki maçta da Fener'den iyi oynadı. Ama Ya nasıl hani biz eskiden giderdik Avrupa'ya, işte oynardık Dortmund'la filan. Ya biz iyi oynadık abi, yenildik filan olurduk böyle.
Tabii.
Adamlar iki kere geldi yendiler filan. Fener de bunu yaptı mesela, artık biraz büyük takım havası oluşmuş Fenerbahçe'de.
O maça gelecek olursak söyleyeceklerim var.
Zorya gibi takımlara göre. Ya Dinamo Kiev 1-0 yaptı. Nasıl sevindi abi Beşiktaş'a karşı adam?
Abi bu arada gelişmekten bahsederken tabii ki tesis anlamında, yatırım anlamında, harcanan para anlamında, ekonomi anlamında çok geliştik. Oyun anlamında biraz konuşacak olursak futbol iklimimiz anlamında onlar başka konular. Mesela hala tabii işte
Futbol iklimimiz konusunda geri gidiyoruz bak. Futbol iklimi kesin geri gidiyor.
onu kenara koyuyorum. Mesela Hollanda'dan bahsediyoruz. Tamam bak Hollanda Ligi'ni övüyordunuz, ne oldu, gittik yendik falan filan da hala senin buraya getirdiğin süper yıldızların ligindeki en büyük takımların süper yıldızları Hollandalı hala.
En büyük iki yıldızın abi.
Lens geldi bu.
Üçü
Hollanda Ligi'nde Hollandalı iyi futbolcu kalmıyor ki.
Tamam da ama adamlar futbolcu yetiştiriyor.
Hepsi gidiyor bir yere yani.
Biz onu yetiştiremiyoruz. Ben onu söylüyorum. Ya biz yetiştirip oraya vermediğim hala senin Türk futbolcunun anlayışı ben 3 büyük takıma gideyim abi. Menajerin anlayışı oraya pazarlayayım. Ya git işte atıyorum Lens'te oyna, Montpellier'de oyna, İsveç'te oyna.
Bu parayı vermiyorlar ki orada.
Abi tamam adım alırsın. Sonraki adımda alırsın. Kafadan Atletico Madrid'e, kafadan Barcelona'ya gidip büyük para alacağım diye bir şey yok ki. Sen önce bir vizyonunu büyüt. Sonra girecek para cebine büyür. Esas olan o değil ki hayatta.
Önder Hoca'dan duyduğum bir laftır.
Oyunda da.
Harika bir laftır. Çok şey anlatır Serdar. Sen de çok ilgilenebilirsin. Ekonomik obezite. Türk futbolunun yaşadığı ekonomik obezitedir. Nokta. Bu kadar basit. Şenol Hoca, Şenol Çorlu Hoca neydi? Recep Niyaz mı?
Evet.
Recep Niyaz'ı istiyorlar Hollanda'dan. Tam 2013 yılı burada çalışıyorduk. Oradan biliyorum. 2013-2014 sezonunun başında Eylül falan olabilir. Çocuğa atıyorum Excelsior türü bir takım. Groningen'de olabilir. Şenol Hoca, Şenol Çorlu dinliyorsa bilir. 150 bin dolar veriyorlar Recep Niyaz'a. Sadece Recep Niyaz 18 yaşındayken gitmiyor abi.
Al işte.
150 bin dolara atıyorum Excelsior'a gitmiyor.
Bak yalnız şu olabilir yani, ben Türk kulüp yöneticisi olsam büyük kulüplerin Belçika'dan bir takımla veya Hollanda'dan bir takımla, bu ikinci lig takımı da olabilir.
Ünal Bey yapacaktı onu bir ara.
Kulüp satın almama. Bak kulüp satın almak yanlış bir şey.
O satın alacak.
Ünal Bey'in planı da başkaydı, onu biliyorum ben. O, hiç anlatmayalım şimdi onu burada. İkinci ligde bir anlaşma yaparım.
Ağzımdan Ünal Bey'le ilgili olumlu bir laf çıksın diye yaptım.
Ve genç oyuncularımı oraya bir sene staja gönderirim. Nasıl Erasmus projesi var?
He, güzel.
Tamam mı? Hani yok mu Erasmus projesi?
Güzel proje abi. Var.
Öğrenciyi gönderiyorsun filan.
Ben gidemedim. Çok isterdim. Keyifli oluyor. Gidiyorsun 6 ay İngiltere'de.
Bize oğlum bizim zamanımızda yoktu böyle Erasmus'lar filan.
Ben de kaçırdım abi.
O yüzden bizim zamanımızda yok olmadığı için biz zaten hiç yapamadık. Yani work and travel filan var şimdi. Hiç böyle şeyler hiç yoktu yani.
Bak Work and Travel'ı...
Bak Türkiye'deki gelişimi de göz ardı etmeyelim. Yani dünyaya açık bir topluma doğru gidiyoruz.
Hayır gelişiyoruz.
Bir sürü olumsuz eksiğimiz var, olumsuz yönümüz var ama yani baktığın zaman şimdi biraz daha hani entegrasyona, dünyaya entegrasyon konusunda bizim 90'lara göre çok acayip ilerideyiz yani.
Doğru. Normal 2016'dayız abi. Olmamız da lazım yani.
Dolayısıyla hani hala çok vaktimiz, hala çok alacağımız yol var ama yani bir gelişimimiz de var, onu da söyleyeyim. Şimdi Ne diyordum? Ha. Ya Hollanda'dan bir takımla şey yap abi. Anlaş. De ki baba ben de bak Recep diye bir çocuk var. Ben bunun yetenekli olduğunu inanıyorum.
Aynen öyle.
17 yaşında falan bak bunu siz bir alın bir görün. Bak olur mu bundan bir şey? Hani sen son onay merci ol. Hollanda'da zaten onu 2 senede bir şey yapar. Yani bundan bir şey olacaksa hakikaten.
Olur yani.
Çocukta da varsa o istek.
Doğru.
O çocuk olur.
Bak Eren.